Merhaba sevgili kova burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız iki bin yirmi beş Ocak ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu kova olan, güneş burcu kova olan ve ay burcu kova olan tüm kova burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım bir ay boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Ee, bu iki bin yirmi beş yılında e, açılım yaparken senenin ilk ayı, bu e, benim ilk göz ağrım olan destelerimi kullanmak istedim. Bana şans getirdi. Umarım sizlere de şans getirir sevgili kovalar. Şimdi başlayabiliriz. Ee, şeytan kartı çıktı. Bakalım. Evet. Değnek sekizlisi, kupa dokuzlusu, para dokuzlusu, para yedi, e, para yedilisi, joker, kılıç kralı çıktı. Kartlarımız gözüküyor mu diye bakmak istiyorum. Kupa üçlüsü, para altılısı, tılsım prensi, değnek yedilisi ve son olarak şuradan çekeceğim. Ermiş kartımız gelmiş. Evet sevgili kovalar, bir düzenleyelim. Ekranda nasıl gözüküyor bir bakalım. Evet. Bu Ocak ayına başlarken böyle çok iş odaklı olabilirsiniz. Aşırı derecede e, işe ağırlık vermiş, işe yoğunluk vermiş olabilirsiniz. Evet, hani e, iş odaklı olacaksınız gibi gözüküyor. Böyle o kadar odaklanacaksınız ki bu Ocak ayında yarıda kalan, askıda kalan, havada kalan, bir türlü uzlaşılamayan her ne iş varsa bunları bir bir halledeceksiniz gibi gözüküyor. Ee, belki bazı şeyler yine eksik kalabilir ama yine bir rahatlama gibi gözüküyor. Hani işle ilgili konularınızı birçoğunu yapacaksınız, böyle tamamlayacaksınız gibi gözüküyor. Ee, yalnız yine de sorumluluğunuz var gibi. Burada e, hani tam kafa rahatlaması diyemeyiz de yine de bir bazı şeyleri ya da çoğunluğunu bitirdiğiniz için kafanızda takılı olan konuları e, o hızla, o azimle bitireceksiniz gibi gözüküyor. Hem maddi hem manevi bir rahatlama alacaksınız. Yani böyle bir E, rahatlama, belki para konusunda biraz çabalayacaksınız. Para kazançlarınız artacak. E, hem de bu konuda kendi iç huzurunuzda rahatlayabilir gibi gözüküyor. Yalnız bunu yaparken hani ne kadar çok çalışacaksanız e, burada biraz rahatsız olabilirsiniz. Kendinizi e, biraz rahatsız hissediyorsunuz gibi gözüküyor. Bu ay nasıl desem bir şeylerde sanki e, bir şeyleri düşünmekten rahatsız oluyorsunuz ya da içinizde bir şey rahat değil. Belki böyle rahat gözüküyorsunuz dışarıdan, keyfiniz yerinde gibi gözüküyor ama aklınıza takılan bir konu var. O konu sizi rahatsız ediyor gibi gözüküyor. İşte burada aslında o kafanıza takılan konu için harekete geçmek istiyorsunuz. Güzel bir başlangıç yapmak istiyorum diyorsunuz ama yani hiç hevesim kalmadı. Hiç böyle hareket edecek halim yok diyorsunuz. Çünkü hep boşa kürek çekiyorum. Çabalıyorum, çabalıyorum, olmuyor. Hep elimde kalıyor bir şeyler. Hep havada kalıyor. Hep böyle askıda kalıyor. Yarım kalıyor. Belki bir iş görüşmesi, belki bir iş, işe başlamak, belki bir anlaşmaya sıkışma yapmak. İşte bu da o kadar umudunuzu yitirmiş ki. Yani e, hiç sıcak bakmıyorum diyorsunuz. Artık tamamıyla umudumu yitirdim. Olacak gibi değil dediğiniz yerde aslında burada kartımız diyor ki umudunu yitirme, umudunu yitirdiğin anda zaten o mucizeler gerçekleşecek diyor. Ama burada bir anda telaş yapabilirsiniz. Bakın size uyarayım, bu Ocak ayında ne olursa olsun körü körüne bir şeye başlayacağım diyorsanız ve bunda da kararlıysanız etrafınızdaki dostlarınızdan mutlaka tavsiye almanızı öneririm. Burada çünkü o kadar sıkılmış, o kadar bir şeylerden vazgeçmiş, o kadar hevessiz, isteksiz gözüküyorsunuz ki. Yani artık her şeyden umudumu kestim dediğiniz bir enerjilerde olacaksınız ve sıfırdan kendime bir hayat oluşturacağım diyorsunuz. O kızgınlıkla, o yorgunlukla. Yani ben bambaşka bir ben olmak istiyorum. Sıfırdan kendime e, ya bir iş ya da e, bir ilişki. Yani burada joker kartı sıfırdan heyecanlı, hani bir şeylere heyecanlanmak istiyorum. İçimde bir kıpırtı hissetmek istiyorum. Artık böyle kendimi ruhsuz gibi hissediyorum, ruhum çekilmiş gibi hissediyorum dediğiniz enerjilerdesiniz ya. Mutlaka sevgili izleyicilerim, yakınlarınızdan bilgisine güvendiğiniz, hislerine güvendiğiniz, tecrübelerine güvendiğiniz birisi varsa mutlaka tavsiyelerine uymanızı öneririm. Çünkü böyle o sıkılmışlıktan birden bir kalkacaksınız. Ee, belki de e, hani işler belki yoluna girmeyebilir. Yani burada hayallerinizi takip edeyim derken bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden mutlaka yanınızda bir dostunuz olsun, olur mu? Şimdi burada artık zaten kimseyi de dinlemediğiniz gözüküyor aslında ama çünkü kral, kılıç kralı hiç kimseyi dinlemez. Kimseyi hayatına karıştırmak istemez. Fikirlerine, düşüncelerine karıştırmak istemez. İşte siz de kimseyi karıştırmayacaksınız. Yeter, benim hayatım, benim hikayem.
E, cezasını da ben çekerim, cefasını da ben çekerim <laughs> diyorsunuz burada. Geri adım da atmayacaksınız. Ama yine de dediğim gibi bir dosttan tavsiye alabilirsiniz. E, çünkü hani bir şeyler de gözümüz görmüyor ya. E, öfkelendiğimiz zaman ya da zorda olduğumuz zaman ya da çok istediğimiz bir şeyi elde etmek isteyince aslında hayatınıza alacak mısınız? Alacaksınız. Güzel bir e, eğlenceli, keyifli günler geçireceksiniz gibi gözüküyor. Bu yaptığınız eylemle, hareketle. Ee, burada bir nişanlanma da olabilir. Birisini hayatınıza almak, hemen hani tanıdığınız birisini hayatınıza alıp nişanlanabilirsiniz veya evlenebilirsiniz. Veya da e, hani bir iş ortaklığına başlayabilirsiniz. İlle de nişan demeyelim. Hani burada bir keyifli, sevindirici bir şey, bir şeyin kutlaması, bir şeyin başarması gözüküyor ama işte burada bir dengeleri kaybedeceksin diyor. Ya kendi dengenizi kaybedeceksiniz e, ya da alma verme dengesini kaybedeceksiniz. Ya çok seveceksiniz ya işinize çok abanacaksınız. Karşınızdan bir şey bekleyemeyeceksiniz. Hani çok istediğiniz için hep veren kişi, fedakarlık yapan kişi siz olacaksınız gibi gözüküyor. İşte burada biraz kendinizi dengeye almanız gerekiyor. O yüzden dedim bir arkadaşınızdan tavsiye alırsanız çok iyi olur. Bu bezmişlikler size kendinizi çok yıpratacaksınız gibi gözüküyor. Belki ilişkiye, belki de işe. İşte e, burada e, işle de ilgisi, ilgiliyse, ilişkiyle de ilgili siz ilgiliyse e, aslında güzel de bir fırsat var. Eğer bu dengeyi sağlayabilirseniz, böyle bir hikayeniz varsa bakın, dengeyi sağlayabilirseniz bir şeye e, başlama fırsatı veriliyor size ama işte <laughs> mücadele etmen gerekiyor diyor. Hep mücadele, hep mücadele. Bu kadar mücadeleye katlanabilir misiniz, dayanabilir misiniz bilmiyorum. Siz e, o mücadele vermelerde aslında hep böyle nasıl desem yani <laughs> mücadele vermek de istemiyorsunuz burada. Bakın hem burada e, para yedilisi vardı, hem burada değnek yedilisi var. Yani her şeye soğuk <laughs> bakıyorsunuz burada. Aslında sevdiğim işe ya da sevdiğim kişiye mücadele vermek istiyorum ama hani hiç de halim yok dediğiniz bir hikayedesiniz sevgili izleyicilerim. Enerjim yok. İçimden gelmiyor. Yani hep ben, hep ben de olmuyor. Tamam, şimdi bir anda belki bir sevgi patlaması, bir anda böyle işe sevgi patlamasıdır. Belki hani işe atıldığınız haftası ya da bu ay böyle vıcık vıcık bir ilişki olabilir. Bu ay belki çok sevdiğiniz bir işi yapıyor olabilirsiniz ama sonrasından e, hayatımda devam etmeli miyim, etmemeli miyim? Yani devam mı tamam mı diye bu sefer yine bocalayacaksınız gibi gözüküyor. O yüzden diyorum ya, bir anda heyecanla joker gibi kalkmayın. Böyle iyice düşünün. Arkadaşlarınızdan tavsiye alın. Zaten yani Kılıç Kralı da çok fazla zihin çalıştıran e, birinden bahseder ama Siz de çok düşünüyorsunuz. Siz de çok düşüneceksiniz ama dediğim gibi hani e, sağlıklı karar veremeyeceksiniz. Bir şeylerden artık bıkkınlık geldiği için. Burada ermiş kartımız. Mutlaka iç sesinizi dinleyin diyor. Bir şeylere hareket edecekseniz e, aklınızı da kalbinizi de mutlaka dinleyin. Kalbiniz sizin rotanız olsun, rehberiniz olsun, sizin navigasyonunuz olsun. Yani kalbinizden başkasını da öyle çok fazla takmayın. İçinizden ne geliyorsa, hareket etmek geliyorsa hareket edin. Ee, veya içinizden nasıl desem bu işe başlamak istiyorsa başlayın. Ama içinizden gelmiyorsa sadece zihninizi düşünerek aklıma yattı bu iş diyerek değil diyor. Hem aklını hem de kalbini dengeleyerek doğru olup olmadığını hani biraz vicdanında, içinde, kalbinde sızlayacak mı? Ee, devam etmek için veya da başlamak için. İşte bunu da çok çok dikkat etmenizin gerektiğini söylüyor kartlarımız. Şimdi sizlere e, burç verecek olursam Oğlak Burcu çıkmış, e, Başak Burcu çıkmış, bir de Terazi Burcu çıkmış sevgili Kovalar. Şimdi sağlık konusunda biraz önce dediğim gibi e, biraz kendinizi halsiz, yorgun hissedebilirsiniz. Her şeye karşı isteksiz hissedebilirsiniz. Biraz böyle bir bezmişlik var gibi gözüküyor. Ee, biraz da böyle çok çok zihin <laughs> çalıştıracaksınız. Ee, bir de libido artışı olabilir. Aşırı böyle istek duyabilirsiniz. Ee, bir de çok fazla da hırs yaptığınızdan dolayı gözleriniz bazı şeyleri göremeyecek gibi gözüküyor. Bunlara da bir dikkat edebilirsiniz. Daha da hani kötü bir şey yok. Öyle kötü bir hastalığınız yok maşallah. Sadece bu birkaç bir şeye dikkat edebilirsiniz. Şimdi bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Ne söyleyecek sizlere? Ay kartı, önemli psikik sezgiler, görünürün arkasındaki olaylar ileri gitmeni engelleyecek korkularından kurtul. Evet, burada sezgilerinizi dinleyin diyor. Zaten bakın ermiş kartımız da vardı. Sezgilerinizi iyice dinleyin. Sadece zihin olarak çalıştırmayın. Sezgilerinizi, her konuda sezgilerinizi, e, kalbinizi, sezgilerinizi, içinizden gelen o sese kulak verin, olur mu? Şimdi burada görünürün arkasındaki olaylar ileri gitmeni engelleyecek korkularından kurtul diyor. Bir şeyleri göründüğü gibi olmadığını anlamanız lazım. Bu da sezgileriniz yoluyla anlayacaksınız. Çünkü daha önce yaşadığınız şeyler size o kadar olumsuzluk yaşatmış ki Birine bağlı olabilirsiniz. Bir, birine ya da bir işe bağlı olabilirsiniz. Birine bağımlılık çalıştırıyor olabilirsiniz. Burada sağlık konusunda aslında birine de bir şeylere de bağımlılıktan kurtulmak istiyorsunuz. Bunu da eklemek istiyorum. İşte burada da aynısı çıkmış. Burada bir şeylerden, e, o düşüncelerden, kötü düşüncelerden, olumsuz düşüncelerden kurtulursan seni ileriye doğru sürükleyecek demiş. Yoksa hep öyle geçmişte yaptığınız hataları düşüne düşüne ilerleyemiyorsunuz gibi gözüküyor bir türlü. Ateş sekizlisi, olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda oluyor. Aslında hayatınızda bir anda bir güzellikler gelebilir gibi gözüküyor. Ee, böyle güzel bir haberleşme, aniden bir anlaşma, aniden e, işlerinizi toparlama, aniden yarım kalan, eksik kalan işlerinizi e, belki de bir düzene koyma gibi ya da aniden bir teklif alma, aniden bir işe başlama, aniden bir kariyer sıçraması, böyle sanki ani bir olaylar gözüküyor sizde. Ama burada aslında korkularını kurt, korkularından kurtul, bir şeye adım atmaya cesaret et. Ee, güzel bir ilerlemede gözüküyor aslında sizde. Belki de güzel bir teklif de geliyor olabilir. Şimdi su altılısı, geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Geçmişle ilgili sürekli bir hayalleriniz varsa, geçmişte şunu yapmak isterdim, bunu yapmak isterdim veya geçmişte e, çok istediğiniz bir şey vardır, bir iş konusu vardır. Bir iş almak, iş yapmak, işe başlamak, hobilerinizle uğraşmak veya bir yerde e, iş açma, iş yeri açmak. İşte e, bunlarla beraber sanki o hayalini sakın bırakma diyor. Geçmişle ilgili o konular yeniden gündem olacak bu ay. Ama siz işte burada biraz vazgeçişlikler de vardı. Sakın sakın vazgeçmeyin. Aslında o sizin için çok faydalı diye söylüyor burada. Ee, ya da sizin çocuğunuz için yatırım yapmak istiyorsunuzdur. Çocuklarınızla ilgili bir iş kurmak, çocuklarınızla birlikte yapacağınız bir iş. Böyle bir e, sanki gündem olacak gibi gözüküyor e, bu Ocak ayında. Ateş uşağı ise heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan. Burada demek ki bir haberleşme var sizde sevgili izleyicilerim. Beklediğiniz bir e, haberle heyecan dorukta olacak gibi gözüküyor. O kadar heyecanlanacaksınız ki gelen haberle, belki şurada geçmişle ilgili konular diyordu. Geçmişten bu yana çabaladığınız bir şey varsa, yarıda kalan, askıda kalan, havada kalan, bir türlü anlaşmayı yapamadığınız, bir, bir türlü şu imzayı atamadığınız bir şey vardır. İşte oradan bir haber gelecek de sanki mutluluktan uçacaksınız gibi gözüküyor. Aniden e, belki unutmuştunuz bile, yani umutsuz bakıyordunuz belki de olur mu olmaz mı diye. Bir anda haber gelecek de heyecanla bir manevra yapıp koşa koşa gidip anlaşma yapacaksınız gibi gözüküyor. Ama burada diyor ki orijinal ol diyor. Orijinalini ve yaratıcılığını kullan demiş. Evet.
Toprak Kraliçesi, etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşımı takip et, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş. Evet, burada biraz bir şeylere zorlanacaksınız gibi gözüküyor ama e, etrafındakilere duyarlı yaklaş demiş. Hani öfkelenebilirsiniz, bir şeyler olamayabilir. Sizin için değerli bir konuyu yürütmek var burada. O o kadar değerli ki sizin için hemen her şey çabucak olsun diyorsunuz ama bir türlü olmuyor. Zorlanıyorsunuz. Ya önünüze bir zorluklar çıkıyor, engeller çıkıyor. Ama burada ne diyor? Zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş ve duyarlı bir yaklaşımı takip et demiş. Hani karşınızdakilere duyarlı olun ve de e, kibar ve anlayışlı olmaya özen gösterin. Hani her şey yoluna girecek. Siz biraz heyecandan her şey çabucak olsun dediğiniz için e, biraz böyle gerileceksiniz gibi gözüküyor. Evet, bakın çok güç elde edeceksiniz. Şurada ne anlaşması varsa sizi bir güç sahibi edecek gibi gözüküyor. Ama burada diyor ki zaten sen biliyorsun ki diyor bu kadar güçleneceğini, bu anlaşmanın sana güç getireceğini veya bu anlaşma senin kendini toparlayacağın, etrafındakileri toparlamana fayda sağlayacak güzel bir e, anlaşma yapacaksınız gibi gözüküyor. Bu size bir güç elde edeceksiniz. Belki farkında değilsiniz ama e, baya baya bir güçlendirecek sizi ama diyor ki gücünü kötüye kullanma diyor. Bu kartımız kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat. Burada bakın iki kart da yan yana, affedici ve şefkatli olun mutlaka. Karşınızdaki insanlara güç gösterisi yapmayın. Sert davranmayın. İki tane sert yargılardan kaçın. Duyarlı bir yaklaşımı takip et. Burada unutmayın sevgili izleyicilerim. Sakın güç gösterisi yapmayın. Sinirden, böyle öfkeden, bir şeyleri acele etmekten biraz öfkenizi kontrol ederseniz her şeyi o kadar güzel bir dizayn edeceksiniz ki güç sizde bakın. Hem de sezgilerinizi dinleyeceksiniz burada. Sezgilerinize önem verin. Bir şeyleri terbiye etmek, bir şeyleri yoluna koymak, bir şeyleri düzenlemek sizin için çok kolay olacak. Ama işte acele edip de etrafınızdakilere sinirlenmeyin. Bakın iki tane kart demiş defalarca. Ateş ikilisi, kendine geldin, yeni ortaklıklar ya da kontratlar, ilerlemeye devam et. Bu Ocak ayında bir anlaşma, bir uzlaşma gözüküyor sizde. Kesinlikle birisiyle bir anlaşmaya, bir imzaya doğru gittiğiniz gözüküyor. Bir şeylerin anlaşmasını yapacaksınız. Ve burada <laughs> evet birlik kartı çıktı. Demek ki tek başınıza değil, böyle birkaç kişiyle yapacağınız ya bir kişi ya da birkaç kişiyle yapacağınız bir anlaşma var galiba ki burada tek başına olma diyordu. Şu güç kartı tek başına bir şeyleri, hakimiyetini tek başına eline alacaksın diyor ama burada diyor ki birlikten vazgeçme. Birlikten kuvvet doğar kartıdır.
Burada e, mutlaka mutlaka ekip ol, birlik ol, yalnız başına bir şeye başlama der. Burada geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocalarını ve seninle aynı görüşte olan arkadaşlarını ara. Yalnız böyle bir ekip çalışması yapacaksanız seninle aynı görüşte olmasını özen gösterin. Aynı düşünce, aynı yetenek, aynı kabiliyet. Yani farklı farklı bakış açısı olmasın. Aynı bakış açısı, aynı işi yaptığınız insanlarla bir araya gelmeye özen gösterin demiş kartımız. Evet, ben de kolaylıklar diliyorum. Umarım kolaylıkla, güzellikle ve çabucak e, istediğiniz, hatta kalbinizden geçenin daha iyisini e, Rabbim nasip eder diyorum. Yolunuz açık olsun, işleriniz rast gelsin sevgili kovalar. Hadi şimdi bir de dilek dileyin. Bakalım bu Ocak ayında size Rumi kartımız ne söyleyecek, nasıl bir mesaj verecek? Eğer içinizden bir dileğiniz yoksa bu kart, hani bu hikaye için, açılım için bir tane seçebilirsiniz. Size ne söyleyecek, ne mesaj verecek kartımız. Ya da isterseniz bir tanesini bu hikaye için, bir tanesi de dileğiniz için de seçebilirsiniz. Şöyle mi yapsam? Açacaktım az kalsın. Evet sevgili kovalar, seçiminizi yaptığınızı düşünüyorum ben. Eğer ki seçiminizi de yapmadıysanız videoyu durdurup başlatabilirsiniz seçtikten sonra. Ben birinci kartı okumak istiyorum. Değneklerin dokuzlusu. Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi <laughs> olmak gerekir. Şimdi e, <laughs> bu birinciyi seçen izleyicilerim. Burada ben biraz önce söylemiştim ya, şurada çok acele edeceksiniz. İşlerin yavaş yavaş ilerliyor. İşlerin yavaş yavaş gidecek. Hani bir filin yürüyüşü vardır ya, yavaş yavaş ağır ağır ama sağlam basar ayağını. İşte işlerin yavaş yavaş gidecek, ilerleyecek ama sağlam olacak demiş bu kartımız. İkinci kartı seçenler ise değneklerin ası. Ben polo sopasıyım ve sen topsun demiş. Burada artık işleriniz kolaylaşacağı gözüküyor. Yeni bir girişim haberi, yeni bir başlangıç, bir şeye bir başlangıcınız var diyor kartımız. Evet, üçüncü kartımızı seçen izleyicilerim, kadehlerin süvarisi çıkmış. Bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm faydalarıyla beni sevindirir demiş. Burada e, Burada da aslında gittiğiniz yol sizi sevindirecek, her neyi tercih ettiyseniz. Zaten burada hep iç sesini dinle demişti farkındaysanız. İçinizdeki sesi dinleyin. Her neyi tercih edecekseniz sizi çok sevindirecek olaylar yaşayacaksınız. İlişki için mi, artık iş için mi, her neyse sevgili izleyicilerim. Belki de tuttuğunuz dilek daha farklıdır ama gittiğin yol doğru, seni sevindirecek demiş kartımız. Evet, bu e, açılım böyleydi. E, Ocak ayı, iki bin yirmi beş Ocak ayı açılımınız. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır da sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Benimle uyumlandıysanız alt yorumlarınızı bekliyorum. Ee, ve uyumlanmadıysanız bile bir destek yorum olarak bir emoji dahi bırakabilirsiniz kanalıma. Hem fayda sağlamak için hem de bana tabii ki destek olmak için. Şimdiden çok teşekkür ediyorum e, yorumlarınız için, beğenileriniz için. Hatta sevdiklerinizle paylaştığınız için ve de abone olarak beni izlediğiniz için. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun sevgili kovalar.